En son baktığında sen anan olacaksın ya. Başkası değil. Anan çok pardon. Efendim Nazlı.
Ne haber kankacığım?
Ha, oturuyoruz bir arkadaşımla.
Kimle?
Aykut'la, hı hı.
O kim?
Nazlı'cığım ben sonra arayayım mı seni?
Nerede oturuyorsunuz?
Tamam sonra ararım, hadi görüşürüz.
Ne zaman?
Kusura bakma, ne diyordun? Şey diyorum ya, her baktığında herkes ana, anan aslında ama herkes anasından anan kuzusu gibi ananas. Efendim Nazlı?
Hangi Aykut?
Nazlı'cığım şimdi müsait değilim de sonra konuşalım, olur mu? Ya anlatabildim, sen ananla ananas gibisin ya aslında, yani temelde o. Kapatayım da. <laughs> Yani demem o ki anan ananasla anan gibi yani aslında senin ilişkin yani. Efendim? Sana. Beni mi? Efendim?
Biz tanıyoruz mu?
Nazlıcığım akşam anlatacağım lan, sabret lan, sabret iki dakika.
İnsan mı?
Kusura bakma. Kesinlikle aşırı gereksiz bir şey ya pardon. Efendim? Soldaki hangi kadın? Ha, sakallı olan. E, anasının anıymış yani, sonunda anası.